Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gönülhanemizin en aziz, en müstesna misafirleri, ruh yoldaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Belki de bu sohbete, kelimelerin ifade edemediği bir ruh yorgunluğuyla omuzlarınıza çökmüş dağlar gibi bir yükle geldiniz. Belki de hayatınız, zifiri karanlık bir okyanusun ortasında pusulasını kaybetmiş bir gemi gibi. Yönünü şaşırmış, çaresizlik dalgalarıyla bir o yana, bir bu yana savruluyor. Yılların emeğiyle inşa ettiğiniz hayallerinizin bir enkaz yığınına döndüğünü, sırtınızı dayadığınız o en sağlam duvarların üzerinize yıkıldığını, asla gitmez dediğiniz insanların birer birer sizi yapayalnız bıraktığını görüyorsunuz. Ve gecenin en sessiz anında seccadenize kapanıp "Ya Rabbi" dedikten sonra cümlenizin devamını getiremiyor. Sadece gözyaşlarınızın kalbinizdeki o sessiz feryadı arş-ı alaya taşımasına izin veriyorsunuz. Eğer ruhunuzun derinliklerinden terk mi edildim, unutuldum mu, Rabbim bana darıldı mı, bu acılar bir ceza mı gibi fısıltılar yükseliyorsa, lütfen sadece bir anlığına tüm dünyayı dışarıda bırakın ve kalbinizin kapılarını bu sohbete sonuna kadar açın. Çünkü size anlatacaklarım sıradan bir teselli değil. Bu yaşadıklarınızın bir son değil, ilahi bir yeniden doğuş, bir çöküş değil, Rabbinizin sizi kendi katında daha yüksek bir makama hazırladığı bir terbiye süreci olduğunu kalp gözüyle görmenizi sağlayacak ilahi sırlardır. Unutmayın, en mahir kuyumcu, en saf altını ortaya çıkarmak için onu en harlı ateşe atar. Sizi yakan o ateşin aslında ruhunuzdaki pası, kiri, fani bağları temizleyen ve sizi paha biçilmez bir cevhere dönüştüren bir rahmet tecellisi olduğunu idrak ettiğinizde her şey değişecek. Bu sohbetimizde başınıza gelen bu ağır imtihanların aslında Allah katındaki değerinizin ne kadar yüce olduğunu gösteren beş büyük ilahi işareti, Kur'an'ın ve sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin nuruyla aydınlatarak daha önce hiç duymadığınız bir derinlikle tefekkür edeceğiz ve sohbetimizin sonunda hep birlikte öyle bir dua edeceğiz ki, bu duayı hayatınızın en zor anlarında sığınacağınız bir manevi kale gibi kalbinize nakşedeceksiniz. Günümüz insanının belini büken borç yükleri, rızık darlığı, işsizlik, vefasızlıklar ve ruhsal bunalımlar için.
Rabbimizin en güzel isimleriyle kapısını çalacağımız, gözyaşlarımızın şahitliğinde, kalbimizin en derinlerinden gelen bir amin ile arşı titretecek bir yakarışla ona sığınacağız. Bu duanın her bir cümlesinin sizin kalbinizden geçenleri tercüme ettiğini hissedeceksiniz. Bu yüzden bu ilahi sırlara ve sonunda yapacağımız o büyük duaya nail olmak için sonuna kadar bizimle kalmanızı canı gönülden niyaz ediyorum. Kim bilir, belki de bu an kaderinizin sevgiyle, rahmetle ve bereketle yeniden yazıldığı o mübarek andır.
Birinci ilahi işaret. Kontrolü kaybetmek değil, en güvenilir ele teslim etmek.
Her şeyin kontrolünüzden çıktığı o an, insanın en büyük korkusu. Oysa hakikatte en büyük rahmetin kapısıdır. Çünkü Allah Celle Celaluhu, kulunun o aciz elleriyle hayat gemisini batıracağını gördüğünde, sonsuz merhametinden dolayı kaptan köşküne geçer. Sizin kontrolü kaybettim dediğiniz an, aslında kainatın sahibinin bırak kulum, bu fırtınayı sen değil, ben dindireceğim. Sen sadece teslim olmanın o eşsiz huzurunu yaşa dediği andır. Siz acziyetinizi itiraf ettiğinizde Allah'ın sonsuz kudreti sizin için devreye girer. Unutmayın, Hazreti Musa aleyhisselam önünde Kızıldeniz, arkasında Firavun'un zalim ordusuyla kontrolü tamamen kaybettiği o anda Rabbim benimledir, o bana bir yol gösterecektir dedi ve o engin denizler bir yol oluverdi. Yaşadığınız bu kontrol kaybı aslında sizi Allah'ın vekilliğine, onun sonsuz kudretine sığınmaya davet eden ilahi bir lütuftur.
İkinci ilahi işaret. Yalnız kalmak değil, padişahla baş başa kalmak.
Bir de bakarsınız ki etrafınızdaki o sahte kalabalık bir sis gibi dağılmış. En vefalı bildikleriniz en zor anınızda birer gölgeye dönüşmüş. Bu, kalbi hançer gibi delen bir acıdır. Ama ardındaki sırrı bir bilseniz, Allah Celle Celaluhu bir kuluyla özel olarak ilgilenmek, ona sırlarından bahsetmek istediği zaman önce etrafındaki gürültüyü susturur. Sizi fani ve vefasız dostların meşguliyetinden alıp sadece kendisiyle baş başa kalacağınız özel bir sohbete, ilahi bir halvete davet eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o yüce peygamberlik sırrına Hira'nın kutlu yalnızlığında nail olmadı mı?
Sizin bu yalnızlığınız bir terk ediliş değil, gel kulum, kainatın sahibinin özel misafiri ol, derdini sadece bana anlat diyen eşi benzeri olmayan bir şereftir. İnsanların sustuğu yerde Allah sizi dinlemeye başlar.
Üçüncü ilahi işaret. Umutsuzluk değil, sekinenin kalbe inişi.
Tam tükendiğinizi hissettiğiniz, artık bir adım atacak gücüm kalmadı dediğiniz o gecenin en karanlık anında, İçinizin en derinliklerinde nereden geldiğini bilmediğiniz minicik, titrek bir mum ışığı belirir. Bu, coşkulu bir sevinç değil, sessiz, derinden gelen ve sadece sizin hissettiğiniz bir devam et fısıltısıdır. İşte bu, sıradan bir duygu değildir. Bu, Kur'an-ı Kerim'de müminlerin kalbine indirildiği müjdelenen sekine, nin yani Allah katından gelen o ilahi huzurun ve manevi dayanma gücünün ta kendisidir. Bu, Rabbimizin kulum seni görüyorum, sabret, bu tünelin sonu aydınlıktır diye kalbinize dokunan rahmet elidir. O küçük umuda sıkıca tutunun. Çünkü o umut sizin değil, sizi ayakta tutan Rabbinizin lütfudur.
Dördüncü ilahi işaret. Neden ben? İsyanından muradın nedir ya Rabbi? Teslimiyetine geçiş.
İmtihanın başında nefsimiz bir kurban psikolojisiyle feryat eder. Neden ben? Ben bunu hak etmedim. Bu ham bir ruhun feryadıdır. Ama sabır potasında piştikçe, ruh olgunlaştıkça soruların şekli değişir. Artık isyanın diliyle değil, hikmetin ve aşkın diliyle sormaya başlarsınız. Ey Rabbim, bu yaşadığım acıyla benim hangi günahımı affediyorsun? Bu darlıkla bana hangi manevi genişliği hazırlıyorsun? Bu vefasızlıkla senin sonsuz dostluğunun kıymetini mi öğretiyorsun? Bu imtihanla benim için muradın nedir? İşte bu soru, kulun Allah ile arasındaki en samimi diyaloğun başladığı, imtihanı geçmeye başladığınızın en büyük işaretidir.
Beşinci ilahi işaret. İyileşmek değil, kırıldığı yerden altınla onarılmak.
Ve bir gün gelir, fırtına diner. İçinizde okyanusun derinlikleri gibi bir sükunet başlar. Buna Kur'an'ın diliyle kalbin itminana ermesi denir. Yani biliniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzura kavuşur ayetinin ruhunuzda tecelli etmesidir.
Artık geçmişe öfkeyle değil, ibretle bakarsınız. Sizi kıranların aslında sizi yontup şekillendiren birer ilahi vesile olduğunu anlarsınız. Japonların kintsugi sanatını bilir misiniz? Kırılan değerli bir porseleni altınla birleştirerek eskisinden çok daha değerli ve eşsiz bir sanat eserine dönüştürürler. İşte Allah Celle Celaluhu da imtihanlarla kırılan kalbinizi kendi nuruyla, rahmetiyle, sevgisiyle yani altınla onarır. Artık siz yaralı ya da eksik biri değilsiniz. Siz kırıldığı yerden Rabbinin nuruyla güçlenmiş, eskisinden çok daha değerli, çok daha bilge bir ilahi sanat eseri haline gelmişsinizdir. Şimdi gelin hep birlikte aramızdaki tüm perdeleri, mesafeleri kaldıralım. Nerede, hangi halde olursanız olun. Belki borç içinde, belki bir hastalıkla, belki de yapayalnız. Kalplerimizi birleştirelim ve arş-ı âlâ'nın kapılarını gözyaşlarımızla, acziyetimizle, samimiyetimizle çalalım. Omuzlarınızdaki o ağır yükleri bir anlığına indirin. Gözlerinizi kapatın ve bırakın kalbiniz konuşsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, ey alemlerin Rabbi, ey kalplerde olanı bilen, ey sessiz feryatlarımızı duyan, ey en çaresiz anımızda bize şah damarımızdan daha yakın olan Yüce Allah'ım! Bizler, aciz kullarınız, günahkarız, yorgunuz, yaralıyız. Sana geldik. Çünkü senden başka gidecek kapımız yok. Senden başka sığınacak gücümüz yok. Senden başka derdimizi duyacak, yaramızı saracak kimsemiz yok bizim ya Rabbi. Kapına gelenleri boş çevirmezsin. Bizi de o rahmet kapısından eli boş, boynu bükük çevirme Allah'ım. Ya Fettah, Ya Rezzak, ey darda kalanlar için hayır kapılarını açan, ey rızkı dilediğine hesapsızca veren, üzerimize kilitlenmiş ne kadar rızık kapısı, iş kapısı, kısmet kapısı, şifa kapısı varsa, Ödeyemediğimiz borçlarımızla, yetiştiremediğimiz faturalarımızla, içinden çıkamadığımız ne kadar düğüm varsa, hepsini kün feyekün emrinle, rahmetinle, lütfunla bir anda hayırla aç Allah'ım. Bizi ummadığımız yerlerden rızıklandır. Bizi borçlarımızın utancından, fakirliğin isyanından, kimseye el açmanın zilletinden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Şafi, Ya Kafi, Ya Selam. Ey bütün dertlere deva, bütün hastalıklara şifa veren, ey kullarına yeten, ey esenlik ve selamet veren, ruhumuzu bir mengene gibi sıkan bu sıkıntılara, geceleri bizi uyutmayan bu kalp çarpıntılarına, bedenimizi yoran hastalıklara, Şafi isminle tecelli eyle. Bize yetensin, bizi sensiz, kimsesiz, çaresiz bırakma. Kalbimize sekineni indir. Ruhumuza o derin itminanı ver. Ya Vedud, Ya Rahman, Ya Rahim. Ey kullarını çok seven, ey merhametlilerin en merhametlisi! İnsanların vefasızlığıyla, nankörlüğüyle, ihanetiyle kırılan, paramparça olan şu kalplerimizi, senin o sonsuz sevginle, o şefkatinle, o merhametinle onar Allah'ım. Bizi öyle sev ki, senden başka kimsenin sevgisine muhtaç kalmayalım. Ya Vekil, Ya Sabur. Artık dayanamıyoruz Ya Rabbi. Gücümüz tükendi. Bütün işlerimizi, dertlerimizi, geleceğimizi, hayallerimizi, hepsinin sana havale ettik. Sen bizim vekilimizsin. Bize Eyüp aleyhisselamın sabrından bir hisse ver. Ve sabrımızın sonunu Yusuf aleyhisselamın selameti gibi bir selametle, bir zaferle taçlandır. Bu duaya dünyanın dört bir yanından, kalbinin en derinlerinden, hıçkırıklarla, gözyaşlarıyla amin diyen bütün kardeşlerimin ne kadar hayırlı muradı varsa, hepsini onlara ve bizlere kat kat fazlasıyla ihsan eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Rabbim yaptığımız bu duayı Kabe'de yapılmış dualar gibi katında kabul ve makbul eylesin kıymetli gönül dostlarım. Sakın unutmayın. Sizler yaşadığınız imtihanların rastgele bir kurbanı değilsiniz. Sizler Rabbinizin özel olarak seçtiği, eğittiği, yonttuğu ve en sonunda kendi nuruyla onardığı birer sanat eserisiniz. Ve unutmayın ki Kırıklarınız sizin ayıbınız değil, Rabbinize olan yakınlığınızın madalyasıdır. Bu sohbetimiz yorgun kalbinize bir nebze olsun ferahlık verdiyse, bu manevi şifa yolculuğunda bizimle birlikte yürümek isterseniz sizlerden küçücük bir ricamız var. Bu hayır kervanına katılmak için Allah rızası için kanalımıza abone olarak bu gönül ailesinin bir parçası olabilirsiniz. Eğer bu sözlerin bir başka yaralı kalbe, borç altında ezilen bir başka kardeşe, yolunu kaybetmiş bir başka ruha ulaşmasını isterseniz, bu sohbeti paylaşarak en güzel sadakalardan biri olan hayra vesile olma şerefine nail olabilirsiniz. Unutmayın, siz sadece bir videoyu değil, bir umudu, bir duayı, bir ilahi sırrı paylaşmış olursunuz. Sizin bu küçük desteğiniz bizim için bu yolda en büyük güç kaynağıdır. Ve son olarak, gelin bu anı, bu duayı, bu teslimiyeti arşın meleklerinin şahitliğinde mühürleyelim. Dualarımızın kabulüne bir nişan olsun diye. Yorumlar kısmına kalbimizden kopup gelen şu derin ve samimi teslimiyet cümlesini yazalım. Kalbimi sana emanet ettim ya Rabbi. Amin. Bu cümleyi yazın ve birbirinizin yorumlarına amin yazarak bu büyük dua zincirini arş-ı alaya birlikte ulaştıralım. Sizler Allah'ın yeryüzündeki en kıymetli emanetlerisiniz. O en güvenilir emanetçiye emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.